Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi oyun deneyimizi yapacağız.
Evet.
Önce yere sürelim.
Güzelce çok sürt.
Yapıyor mu?
Yapıştı mı? Evet.
Yapıştı.
Yapıştı. Göster bakalım bize nasıl yapıştığını. Evet, muhteşem. Bir çevir bakalım düşüyor mu? Evet, elektriksel yüklenme bir anlık oluştu. Sonra da yapıştı.
Yapıştı.
Sonra elektriksel yüklenme ortadan kalkınca tekrar geri düştü.
Evet, üstümüze sürebiliyoruz.
Üstümüze sürebiliyoruz, yere sürebiliyoruz. Böyle kayın haline sürmüyoruz.
Evet.
Böyle böyle hayır sürmüyoruz. Bay bay arkadaşlar.
Siz de istiyorsanız bu deneyi yapabilirsiniz.
Siz de istiyorsanız bu deneyi yapabilirsiniz. Bay bay arkadaşlar. Yine videolarımı takip etmeyi unutmayın. Yine videolarımızda görüşmek üzere.